ÇOCUK RESMİNİN DİLİ. Hazırlayan Ayten Dönmez. Çocuklar büyüyüp olgunlaştıkça resimleri daha ayrıntılı ve gerçekçi olur. Her yaş dönemi resimlerinin belirgin özellikleri vardır. 1. Karalama dönemi 1-4 yaş arasıdır. Çocuklar bu yaşlar arasında gelişigüzel çizimler yaparlar. Resimler daha çok oyun amaçlıdır. Çizgiler tren rayı ve benzeri gibidir. Altta gördüğümüz resimlerde günde 1 saatten az televizyon seyreden çocukların çizdikleri ve günde en az 3 saat TV seyreden çocukların çizdikleri. Çizgi. Bu yaşlarda çocuk hareketlerini tam olarak kontrol altında tutamaz. El kontrol hareketleri düzensiz devinimdedir. Bu yaş çocuğunun eline kalem verip büyük bir kağıdın önüne oturttuğumuzda anlamsız ve düzensiz devinimlerin karalama diye adlandırabileceğimiz çizgilerle kağıt üzerinde somutlaştığı görürüz. Kağıt üzerine gelişigüzel çizgilerin çizildiği bu dönem Rhoda Kellogg tarafından anlamsız basit karalamalar dönemi olarak tanımlanır. Mekan algısı ve perspektif. Karalama döneminde mekan kavramı oluşmamıştır. Kağıt üzerinde boşlukta uçuşurcasına dağınık çizgiler çizen çocukların mekanı algılama başladığını belirten ilk ipuçları olarak ancak 4 yaşlarında görülür. 3. yaşta hareketini kontrol etmeye başladıklarında çizgilerini de istedikleri gibi yönlendirmeye başlarlar. Daire, üçgen ve diğer şekilleri içeren şekiller çizmeye başlarlar. Bunu Kellogg belirgin şekiller dönemi diye adlandırır. Çocuk düşünmeye başladığı andan itibaren karalamalarını adlandırmaya başlar. 2. Şema öncesi dönem 4-7 yaş arası. 3 yaş çocuğu tipik yuvarlak kafa çizebilir. İnsan çiz deyince baş ve ayakları olan insan çizebilirler. Yüz hatlarını belirleyebilir. 4 yaş çocuğu kolları ve bacakları olan çöp adam çizebilir. 5 yaşındaki çocuğun yaptığı insan ve evler daha belirgin olmaktadır. 6 yaş çocuğunun yaptığı resimlerde artık yavaş yavaş konu da vardır. Resimlerde yer zemini, çizgisi mevcuttur. Resimlerde saydamlık da vardır. Örneğin ev çizimlerinde evin içindeki eşyaları da çiziyor olması gibi.
5 yaş çocuğunu görüyoruz. Çizdiği resimlerde evin içerisini çizmiş. Altta bir üst kısımda ismini de yazmış Sena ve bir plaj resmini görüyoruz. Yine evimizde mevcut. Çizgi. Çocukların bilişsel gelişimlerine paralel kavram gelişimlerindeki ilerleme onların çizimlerine de yansır. Kavram biçimleri netlik kazandıkça çizimlerinde kullandıkları semboller şemalara dönüşmeye başlar. Renk, ilk öğretime başladığında imgelerle düşünmekten uzaklaşıp gerçeğe yönelmeye başladığında nesnelerin gerçek renklerine sadık kalmaya özen gösterir. Resimlerinde kullandığı renkler günlük yaşantısında gördüğü, olması gerektiğini bildiği nesne ve figürlere ait gerçek renklerdir. 5-6 yaş çocuğunun resimlerinden bahsediyoruz. Renklerin anlamları. 4 ile 7 yaş arası. 4-5 yaşlarındaki çocuklar genelde renk ayrımı yapmadan boyama yaparlar. Bu yaşlarda ana ve ara renkleri öğrenebilirler. Mutlu resimlerde genelde sarı renk, üzüntülü resimlerde genelde kahverengi renk daha ağırlıktadır. Unutulmamalıdır ki çocuk hangi rengi seviyorsa resimlerde ağırlık o renklerdedir. Resimlerde ağırlık kırmızı renkte ise iddiacılığı ve saldırganlığı temsil eder. Pembe, sarı, turuncu gibi sıcak renkleri seçen çocuklar sevecen, uyumlu, işbirlikçidir. Siyah, mavi, yeşil, kahverengi gibi soğuk renkleri seçen çocuklar baskıcı, aile ortamında yetişen, iddiacı, çekingen, güçlükle kontrol edilen, uyumsuz, gerçek duygularını bastıran çocukları temsil edebilir. Şimdi renk. Çocuk eline kalemi ilk aldığı, yani karalamalar yaptığı yıllarda belirli bir renk seçimi yoktur. Renkleri kullanmada son derece özgür davranır. Bu yaşlarda çocukların çizdiklerine baktığımızda renkler parlak ve nesnelerin gerçek renklerinden uzak olduğunu görürüz. Resimlerindeki nesnelerin renkleri gerçekte olduğu gibi değil, kendi istediği gibidir. Genellikle canlı ve parlak renkleri kullanmaya tercih ederler. Bu renkler beyaz kağıt üzerinde daha belirgin durur. Orantı, 4-5 yaşındaki bir çocuk artık başa gövdeyi de ekleyerek insan figürünü çizerken başı gövdeye oranla daha büyük çizebilir. Zamanla başın gövdeye göre daha orantılı hale geldiğini görülür.
Şematik dönem 7 ve 9 yaş arası. Resimler daha belirgin ve ayrıntılıdır. İlk bakışta resmin ne olduğu anlaşılabilir. Resimler daha gerçekçidir. Resimde mekansal ilişki vardır. Çocuklar yer çizgisi kullanırlar. Yer çizgisi çocuğun kendisi ve çevresiyle olan ilişkinin boyutunu temsil eder. Bu dönemde kuş bakışı resim çizimleri daha ağırlıktadır. Bakın sofrada oturmuş bir aileyi görüyoruz. Ortada manzara bir resmi görüyoruz. Ve en sonda da bir aile resmi yine evle beraber, evin dışında arabanın küçük olduğunu ama bir yer olduğunu ve artık figürlerin bir yere bastığını, havada uçmadığını görebiliyoruz. Burada bir aile resmi yine görüyoruz. Kız 7 yaşında. Ağabey ile olumsuz ilişki içinde olan çocuk aile konulu resimde kendi aile bireyleri yerine gelişigüzel 5 kardeşten ibaret kalabalık bir aile resmi çizmekte ve içinde bulunduğu aile durumunu reddettiğini göstermeye çalışmaktadır. Gerçeklik dönemi 9 ve 12 yaş arası. Bu dönemde resimlerde daha ayrıntılı çizimler ve daha gerçekçi bir yaklaşım görülür. Resim konularında kızlar ve erkekler arasında farklılık gözlemlenir. Kız çocukları daha çok bebek resmi, portreler, elbiseler çizerken erkek çocukları ise araba, gemi, uçak çizerler. Resimlerin beğenmeme, aşırı hassasiyet ve kendini ifade güçlüğü görülür. Bakın erkek çocukların uçak, gemi, araba gibi çizimleri ve yine bir yer olan aile resmi. Doğalcılık dönemi ise 12 ile 14 yaş arası. Nesneler orantılıdır. Resimler perspektiftir. Yakın çevrede gördüğü objelerin orantılarını, boyutlarını ve derinliklerini çizgileriyle yansıtmaya çalışır. Renkleri ise en iyi şekilde kullanır. Bakın çok güzel bir perspektif resim. Zihinsel yetersizliği olan çocukların resimleri. Resimlerinde belirgin herhangi bir konu yoktur. Plansızdır. Yaşıtlarının resim özelliklerinden oldukça gerilik gösterir. Resim cılız ve ilkeldir. Çoğunlukla kağıda resim çizmek yerine çeşitli karalamalar yaparlar. Ayrıntılar bulunmaz. Örneğin insan resmi çiz dediğimizde sadece sınır belirten bir çizgi çizilir. Gözler, ağız, burun ve benzeri çizilmez.
Ev çizdiğinde çatısı, kapısı, bahçesi başka bir yere çizilir. Çocukta resimleri ters çizme sıklıkla karşılaşılıyorsa öğrenme güçlüğü çekebileceği düşünülebilir. Örneğin ağaçların ters çizilmesi gibi. Fakat bizim altta koyduğumuz resimlerden bunlar da zihinsel engelli çocuklar, fakat bunlar gayet yetenekli ve başarılı. Onların yaşlarındaki bir normal kişinin çizebileceği resimlerden görüyoruz. Üstün yetenekli çocukların resimleri. Üstün kabiliyetli kişi diğer insanlardan farklı düşünebilme, davranabilme kabiliyetine sahiptir. Resimlerde dikkati çeken ortak özellikler kısaca akranlarından üstün bir performans göstermeleri, farklı kavramlar arasında mantıklı ilişkiler kurabilmeleri, gelişmiş hayal gücü, çizilen figürlerin hareket halinde olabilmesi, renklerin genelde canlı olması, kağıdın tamamının kullanılması gibi. Unutulmamalıdır ki çok güzel resim yapan çocuk zekidir. Zeki çocuklar güzel resim yaparlar denilemez. Üstün yetenekli çocuğun resmini görüyoruz. Alt kısımda canlılar, parlaklar ve hareket halindeler. Farklı bir düşünme planları var. Çocuğun psikolojik özelliklerini yansıtan resimler. Okul fobisi. Resimlerde aile bireyleri ağırlık olarak çizilir. Okul, öğrenci resmi çizmek istemezler. Ev ve evde mutlu olan çocuklar çizerler. Resimler saydamdır. Güvensizliği yansıtan resimler ise kağıdın tamamı kullanılmaz. Boşluklar fazladır. Çizimler yarımdır. Küçük figürler çizmeye, kağıdın bir bölümünü kullanma eğilimdedirler. İnsan figürlerinde el ve ayakların çizilmemiş olması güvensizliği ve çevreye uyumda yaşanılan güçlüğü, iletişim eksikliği, paylaşım azlığını, kendinden başka insanlarla birlikte olmamayı, bencilliği de ifade etmektedir. Güvensiz çocuğun resimlerindeki çizgiler daha çok silik ve kesik kesiktir. Hiperaktif çocukların resimleri. Taşkın ve çok renkli resim çizerler. Gerilimli oldukları için genelde karalamayı tercih ederler ve resimleri hep yarım kalır. Çizdiklerinde ise resimleri çok büyük olur.
Hiperaktif çocukların resimleri. Taşkın ve çok renkli resimler çizerler. Gerilimde oldukları için genellikle karalamayı tercih ederler ve resimler hep yarım kalır. Çizilen figürler çok büyüktür. Cinsel kimlik karmaşası. Anne ve babaya aşırı yaklaşılması, zıt cinsel kimlikte çizimlerde yoğunlaşma. Ev resimlerinde yatak odasının çizimi, etek giyen çocuk emziren baba, ava giden sakal bırakan anne figürlerinin çizilmiş olması bize bazı ipuçları vermektedir. Ailede iletişim problemlerinin olduğunu ifade eden resimler. Ailede iletişim kopukluğu aileyi konu alan resimlerde açıkça görülmektedir. Resimde aile üyelerinin birinin veya birkaçının eksikliği. Annenin, babanın, kardeşin, aile içinde yaşayan diğer fertlerin hala, amca, dede, ninenin çizilmemiş olması. Aile fertlerini çizmeyi reddetmesi, ebeveyn figürlerinin olmaması, parçalanmış aileyi, sevgi eksikliğini, anne, baba ve çocukların arasında nesnelerin yerleştirilmesi, aile bireylerinin arasına köprü, gökdelen, evler, yol, ırmak, ağaçların çizilmesi iletişim problemlerinin bir göstergesi olarak kabul edilebilir. Bakın altta birkaç tane örnek. Anne babanın çok büyük, çocuğun çok küçük veya anne babadan birinin büyük veya diğerinin küçük çizilmesi ailede baskıyı, aile fertleri arasında problemin olduğu baskıcı ve otoriter tutumu, anne babanın çok abartılı çizimi, onlara duyulan hayranlığı da temsil edebilir. Resimde küçük kardeşin anne babanın elinden tutuyor olması ve diğer çocuğun çok uzaklarda çizilmesi veya hiç çizilmemesi, sevgi yoksunluğunu, kardeş kıskançlığını, kendisi yok sayıldığını, iç çatışmaların bir göstergesi olabileceğini düşünülebilir. Resimlerdeki figürlerin anlamları, insan figürlerindeki kısımların anlamları. Büyük veya çok küçük kafanın çizilmesi zihinsel aktivitede problemlerin olduğunu, zihinsel geriliği ifade eder. Vücudun organlarının çizilmemesi veya eksik bırakılması endişe duyulan, rahatsızlık hissedilen kısımları yansıtır. Kolların abartılı çizimi, aile içi ve çocuğa yönelik şiddeti, kolların çizilmemesi ise güç ve kuvvetin azlığını.
Ağzın büyük veya küçük çizimi, dil ve konuşma problemini, ağzını çizilmemesi iletişim problemlerini, gözlerin büyük çizimi, merakı, boş ve anlamsız bakan gözlerin olması görme problemlerini ve görmeye bağlı öğrenme problemlerini ifade eder. Burunun abartılı çizimi, astım, bronşit ve benzeri solunum yoluna bağlı problemlerin olduğunu, burunun çizilmemesi güç savaşını, güçsüzlüğü, desteksizliği ifade eder. Kulakların normalinden farklı, büyük veya küçük çizimi, işitmeye bağlı problemlerin olduğunu, ellerin çok büyük çizilmesi, dayağı, şiddeti, çalma eylemlerini, çok küçük çizilmesi ise güçsüzlüğü, çevreye uyum güçlüğünü ifade eder. Ayakların abartılı çizimi, kendine olan güveni, küçük çizilmesi ise güvensizliği ve yardımsızlığı. Cinsel organların çizimi, saldırganlığı, aşırı endişeyi ve anne babayı çıplak görmüş olmayı temsil etmektedir. Ev figürlerinin yorumlanması. Ev çocuğun duygusal yaşamının olduğu merkezdir. Evin saydam olarak çizilmesi, yaşamın canlılığını, içini göstermeyen duvarların çizilmiş olması ise karamsarlığı, yaşam ifadesindeki güçlükleri, kendini anlatmakta karşılaşılan zorlukları ifade etmektedir. Evlerdeki bacalardan yükselen kalın dumanlar, aile içinde yaşanılan kavgaları, çatışmaları, sürtüşmeleri gösterir. Yüksek binalar ve gökdelenler çocuktaki özlem ve komplekslerin, gerginliğin yansımasıdır. Ezilme ve başkaldırı vardır. Evlerden çıkan yollar rehberliğe, yol gösterilmeye duyan ihtiyaçtır. Resimlerde insan resimlerinin azlığı veya yokluğu sosyal ilişkilerde kopukluğu belirtir. İnsan figürünün çokluğu ise sosyal ilişkilerdeki gelişmiş düzeyi gösterir. Altta da örnekleri görüyoruz. Çocuklar resimlerinin genel olarak yorumlanmasında dikkat edilmesi gereken hususlar. Çocuğun bize kendisini yansıtması ve olaylar hakkında duygu ve düşüncelerini ifade etmesinde yalın bir anlatım aracı olan resmin önemi büyüktür. Resim etkinliğinin aynı zamanda sözsüz dil oluşturması ve bu yolla anlatımın kolay olması, yaşı ve kişilik özellikleri nedeniyle sözlü iletişim kurmakta güçlük çeken çocukları tanımada en önemli teşhis aracı olmasını sağlamaktadır.
Çocuk resimlerini yorumlarken dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktalar bulunmaktadır. Tek resimden yola çıkarak yapacağımız bir değerlendirme bize hatalı sonuç verebilir. Çocuğun diğer resimlerine de dikkat etmeli ve toplu bir değerlendirme yapmalıyız. Resim değerlendirmesine başlamadan önce çocuğun genel tutum ve davranışlarını, içinde yaşadığı psikolojik, sosyo-kültürel ve ekonomik durum, arkadaşlarıyla, kardeşleriyle ilişkileri, okul ve aile içi ilişkileri, çocuğun yaşını, cinsiyetini, ailede kaçıncı çocuk olduğunu, varsa uyum ve davranış sorununun türünü, ailesinin genel özelliklerinin, okul başarısı, çocuk hakkındaki genel izlenim ve görünüm, diğer önemli özellikleri de göz önünde bulundurmalıyız. Bakın çok güzel bir resim. Hatta birkaç tane örnek ki kızlar genelde portre çiziyorlar ve yetenekli ve yaşı büyük olan çocukların resimdeki organizasyonu daha farklı olabiliyor. Resim aynı zamanda öğrenilen bir davranıştır. Resim çizmede öğretmen faktörü de önemlidir. Çocuklar resim çizmeyi kendi kendilerine, ailelerinden, öğretmenlerinden veya arkadaşlarından öğrenebilirler. Konu seçimi yapmadan, hadi bakalım bize bir resim çiz dediğimizde çocuk ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda içinde yaşadığı psikolojik duruma ve hayal gücünün de etkisiyle resim çizebilir. Serbest konu verdiğimizde çocuğun çizmiş olduğu resimdeki tema çok önemlidir. Unutulmamalıdır ki resim değerlendirilmesi projektif bir tekniktir. Yorumlar yorumlayana göre değişkenlik gösterebilir. Burada çizgilerin yorumlanması ile ilgili bir tablomuz var. Büyüklük. Çok büyük ve çok küçük resimler anlamlı olabilir. Evet, büyük resimler, sayfanın küçük resimler ise birkaç santimetre büyüklüğündeki tamamını kaplayan çok büyük resimler. Şimdi iç kontrol zayıflığı, ürkeklik, hiperaktivite, benlik saygısı düşük, dikkat dağınıklığı veya içe dönük, saldırganlık gibi belirtileri verir çocuklar. Abartılı çizimler, beden kısımlarının abartılarak büyük veya küçük çizilmesi gibi. Şimdi baş, zihinsel açıdan kendini yetersiz gören çocuklar için.
Eğer ağız, konuşma ve dil problemi olan çocuklar bağımlı çocuklardır. Gözler, göz bebeği olmadan çizilen resimler görme problemi olan çocukların güvensiz ve şüphecilerdir. Ayaklar ise güven isteği ve kaygıyı belirtir. Burun, solunum güçlüğü çeken çocukların, kulaklar, işitme problemi, kuşkucu, başkaları tarafından dinlenme gibi. Cinsel organlar saldırganlık, dürtü kontrolü zayıf olanlarda oluşur. Eksik ve unutulan çizgiler ise bazı beden kısımlarının çizilmemesi veya belirgin olmaması. Bu eller güvensizliği ifade eder. Kollar güvensizliktir yine. Güç ve kuvvet azlığından bahseder. Bacaklar çocuğun kendini desteksiz, hareketsiz algılamasını gösterir. Ayaklar kendini güvensiz. Burun benlik algısı düşüktür. Ağız ise ilişki kurmakta zorlanır demektir. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videomu da beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın bizi desteklemeniz için. Ve daha nice farklı videolarda yine karşınızda olmak dileğiyle bizi takip etmeniz için de zil işaretini aktif edip her videodan haberdar olmanız için gereklidir. Hoşça kalın.